Gündemin hani en önemli konularından bir tanesi de teknik direktör konusunda.
Evet.
Teknik direktör için bir sürü isim gündeme geliyor. İşte zaten Kenan Koçak kapısını kapatmıştı. İşte Sayın Nihat Özdemir olsun, Hamit Altıntop olsun.
Evet.
O kapıyı kapattılar ama Ersun Yanal konusunda troller demiştin. Ancak yerli yabancı şu anda nasıl bir gündem var Fenerbahçe'de?
Yani şimdi Löw konusu, yani Löw'le ilgili bir temas, bir görüşme, bir ikna çabası, hani bir hareket var. Şimdi bazı şeyleri açık konuşalım. Beni geçmişten beri takip eden herkes çok iyi bilir bunu. Ben bir şeyi bilmiyorken biliyormuş gibi konuşmaya çalışmam.
Hı hı.
Teknik direktör operasyonunda başkan yürütüyor. Tek başına. Yani tek başına değil tabii ki Selahattin Baki var konunun içinde, başka isimler giriyor çıkıyor ama hani başkanın bildiklerinin hani başkanın hakim olduğu konunun boyutunun dışarı taşma oranı çok düşük, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O yüzden biz böyle çok çok taze, sıcak, şu an şu oldu bilgilere ulaşmakta zorlanıyoruz. Zaten bir süredir böyle. Başkan bu konuda da benim tarzım diyor. Saygı duyuyorum ama hiç doğru olmadığını kendisine de söyledim. Bir kez daha söyleyeyim. Neyse, o yüzden hani böyle teknik direktör konusunda %100 net bilgilerle konuştuğumu söyleyemem. Ama bildiklerimizi anlatalım yine. Öğrenebildiğimiz kadarıyla, diğer taraflardan alabildiğimiz teyitler üzerinden anlatalım. Löw'le ilgili bu temaslar var ama Löw de buraya gelmeye sıcak bakmıyor. Yani geleceğini de sanmıyorum çok.
Hertha Berlin konuşuluyor Löw için Almanya.
Ya açıkçası daha büyük takımlardan teklif bekliyor. Yani daha büyük beklentileri var. Daha iyi bir düzende çalışma beklentisi var ve bildiğim kadarıyla tabii ki değişebilir bunlar ama ya zaten sezon sonuna kadar takım çalıştırmayı kesinlikle düşünmüyor. Hani bir yıl tam olarak dinlenmeyi düşünüyor. Çünkü uzun yıllardır milli takımda. Yani Löw konusu bu şekilde. Yani Löw olur mu olmaz ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şimdi bu Löw'le görüşüyorsa başkan muhakkak bu şekilde bir iki tane daha yüksek profil vardır.
Hı hı.
Henüz bir isme ulaşamadım. Ama onun dışında Bilic konusunda Bilic'in açıklaması Fenerbahçe'den bek açıklama yaptı işte.
Çin basınında mı ne yapmış? Hani şu anda takımıma odaklıyım gibisinden.
Aynen. Ya muhtemelen Bilic ismi de bu masadaki isimlerden biri ama Fenerbahçe'den giden çok ciddi bir şey yok. Ama yine de 1 Ocak sonrasında bakacağız. Çünkü 1 Ocak'ta sözleşmesi bitiyor. Opsiyon var. Opsiyon da Bilic'e bağlı. Fenerbahçe'den bir şey yokken de Bilic durduk yere niye opsiyonu çıkarsın?
Hı hı. 5 milyon euro mu ne kazanıyor bir de? O civarda bir rakam kazanıyor bir yandan belirginleşmeden.
O yüzden Bilic işte maddi şartlar <coughs> Maddi şartlar, diğer konular, bunları düşündüğümüzde o da biraz geri planda kaldı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Onun dışında İsmail Kartal. Yani İsmail Kartal'la ilgili temas, niyet zaten İsmail Kartal istiyor ama öncelikli seçenek değil. Bunu çok açık bir şekilde söyleyebiliriz ama hani İsmail Kartal olmayacak da demiyorum. Bunu da demek değil ama başka isimlere bakılacak. Yani farklı bir plan olarak düşünülüyor. Ve son olarak da konuşulması gereken isimlerden biri Alex. Alex de bence yine bu şekilde çok ön planda düşünülen bir isim değil ama çok konuşuluyor. Yani ben her yerden duyuyorum bu ismi. Anlatabiliyor muyum? Her yerden kastım içeriden, yani her yerden, herkesten.
Hı hı.
Yani daha önce de bir temas olduğunuz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorulduğunu biliyorum.
Hı hı.
O yüzden yeniden gündeme gelir. İstenilen hoca bulunamaz. Ona bu kulp takılır. Şimdi buna şu kulp. İsmail Kartal'la ilgili mesela sonuçta Aziz Yıldırım döneminde çalışan 3. teknik adam olacak Ali Koç'un çalıştığı. Bu da mesela düşünülür.
Hep bir geriye dönüş olmuyor mu işte?
Heh.
Taraftar da buna tepkili biraz da.
O yüzden mesela Alex ismini ben hep bir gündemde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hep bir gündemde. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Alex gündemden düşmüyor ki zaten. Yıllardır bir hasret Fenerbahçe taraftarının içinde.
Hayır. Bazı yerlerde hep bir gündemde yani öyle söyleyeyim. O yüzden Ali bu dört isimde hala devam ediyoruz ama bu aralar muhtemelen yeni isimler duyacağız. Çünkü Löw olacak gibi gözükmüyor. Yani o doğrultuda bir iki temas daha duyacağız. Ama ya başkan biliyor olabilir. Ben şu anda çok çok net bir durumda olduğunu düşünmüyorum hala teknik direktörlük.
Sürpriz biri de olabilir diyorsun.
Evet, yeni isim duyacağız gibi gözüküyor. Dediğim gibi Löw şu anda uğraşılan isim. Bilic biraz daha geri planda kaldı. Hem maddi şartlar hem İsmail Kartal hani arka planda, yani biraz daha listenin geri planlarında tutulan isim. Bir de gündemden düşmeyen Alex ismi var. Hani Alex gelirse herkes birleşir düşüncesi bunu çok fazla tetikliyor. Hani herkesin bir şekilde hoşuna gider düşüncesi çok fazla bu ismi bence gündemde tutuyor.
Hı hı.
Ama tabii o da kariyerinin başında hani buna tabii şimdi ben sana söyleyeyim, başkan Alex dese şu eleştirilerin geleceğini bilir. Sene başında Emre tecrübesiz dedin, Alex'i getirdi.
Tabii tabii.
Her alacağınız kararın bir şeyi var. Zor.
Hepsine bir eleştiri gelecek zaten. Önemli olan minimum eleştiriyi bence hangisinden alabileceksen o.
Minimum eleştiri de değil de Kaan, hangisi doğruysa onu seçmek işte. Başkan olmak, lider olmak. Hani diyeceksin ki ulan ne kadar zor iş bu ama zor.
Tabii.
Yani evet, hani o yüzden zaten en doğru kararı alması gerekiyor şu anda.
Koskoca Fenerbahçe Kulübü'nün başkanısınız bir de.
Ne olacak bilmiyorum. İşi de zor. Allah yardımcısı olsun. <laughs> Ama buraya neden geldiğini programın başında 3 farklı konu başlığında anlattım yani. Dediğim gibi sahip çıkmak, kendi şeyin arkasında durmak, Camianın parçalarının arkasında durmak, boşluk bırakmak. Hatta bak söyledikçe aklıma geliyor. Hızlı karar verebilmek yeri geldi mi? Acele etmediğinizde tamam o da bir tarz ama yani kararsız süreçler bırakmak sizin düşündüğünüzden çok daha fazla hasar verdi bu camiaya. Bu şekilde evet başkan işi çok zor ama burada en büyük işini zorlaştıran kendisi oldu.
Bir yandan şu ilk sürece dönersek bu Aykut Kocaman zaten vardı biliyorsun. Taraftar tepkisi Aykut Kocaman gönderildi. Koku geldi, koku gitti. Taraftar isteği Ersun Yanal getirildi. Sayın Ali Koç burada biraz ipleri fazla taraftara vermedi mi?
Ya ipleri taraftara verdi değil, öyle demeyelim ama şöyle diyelim.
Hı hı.
Yani maalesef taraftarın söylediğini çok fazla önemsedi. Yani taraftarın yani taraftar kulüp yönetiminde etkili olamaz. Taraftar değil, kongre üyeleri etkili olur. Çünkü Fenerbahçe Kongresi'nin bir anlamı vardır, bir şeyi vardır. Ama taraftarın yani taraftar tepkileri çok önemsenmesi gerektiğinden çok daha fazla önemsendi bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu tabii bizim adımız çıktığı için yine farklı yerlere çekilecek muhtemelen ama şu anda aslında böyle bir anda gemiyi kıyıya en sağlıklı şekilde ulaştırmak gerekiyor. Normal şartlarda bunu kim yapabilir? Bu camiayı bilen, eden isimler yapabilir. Ama tabii ki geçmişte yaşanan, yani ben bunu söylemeyeyim gene ama şu bir gerçek ki Aykut Kocaman profili bir isme ihtiyaç var aslında. Aranan o. Ama Aykut Kocaman'ın gelmesi ona yakışmaz. O veri olaylarından sonra.
Hı hı.
Zaten Ali Koç'un da getirme gibi düşüncesi yok. Onu da söyleyeyim. Ama bu tarz bir toparlayıcı, çünkü Fenerbahçe'de saha içinden çok saha dışı şu anda karışmış durumda. Oraları da toparlayabilecek biri lazım. Ne yapacak bilmiyorum. Allah Ali Koç'un yardımcısı olsun.
Vallahi şöyle sosyal medyada hani bu kadar eski isim konuşulmuşken bazı taraftarlar da diyor ki hadi bu kadar isim gündeme geldi. Zico neden peki hiç gündeme gelmiyor diyor. Peki Zico şu an ne yapıyor?
Yani işte bilmiyorum yani.
Neden gündeme gelmiyor peki? <laughs>
Çok teknik direktörlükte devam etmiyor benim bildiğim. Hani Fenerbahçe'den sonra kariyeri de çok parlak olmadı.
Hı hı.
Yani ya öyle babacan herkese dokunabilecek iyi bir adam getireceksiniz ya da camiayı bilen, ayağa kaldırabilecek bir tecrübe getireceksiniz.
Hı hı.
Yani bence çıkış yolu bu ikisi. Çünkü çok kötü dağılmış durumda. Takımda disiplini sağlayabilecek, Samandıra'yı, çünkü yönetimin Samandıra'ya yaklaşma şekli anca yeni yeni biraz toparlanmaya başladı. Hala yeterli değil. Orayı gözünüz kapalı emanet edebileceğiniz birini getirmek.
Yabancı ve bu Türkiye'yi bilmeyen birine bu konuda ne kadar bir güven olabilir ki sence? Bence açıkçası kendi fikrim olarak bence olmaz.
Bence de o. Zaten olmaz ya.
Adam ne kadar uğraşır ki takım için? Bilmiyor ki Fenerbahçe aidiyetini bilmiyor.
Ya aynen öyle. Ya çok tecrübeli olacak. Hani futbolun her şeyini yemiş yutmuş olacak ki bu konuda bir advokat mesela.
Hı hı. Hı hı.
Advocaat çok iyi planda abi. O dönem takım dağıldı dağılacak. Ki Advocaat'a da transfer yapılmadı. Yapılsa belki o da üçüncülüğe kadar çıktı. Oradan sonra yürürdü.
Advocaat değil miydi zamanında Halil Dervişoğlu'nu vesaire konuşan Fenerbahçe işte bir bayağı da bilgili bir futbol insanı.
Tabii şey yapan da. Hayır. Advocaat yani işte aşmış bir futbol adamı. Şöyle yani çok tecrübelenmiş. Amiyane tabirle o kaşarlaşmış dediğimiz futbol insanı işte.
<laughs> Aynen.
O yüzden de Advocaat tarzı bir yabancı bence ya da camiayı bilen eden adam. Şimdi böyle deyince kıyamet ya camia bıktık bu şeylerden falan. Bu yorumları yapanlar futbolun dinamiklerine uzak olan insan. Bu yorumları yapanlar işte yerli çetesi.
Hı hı.
Yerliler gitsin, bıktık, yabancı oyunculardan oluşan bir düzen.
Yabancı nereden bilsin ki Fenerbahçe duygusunu?
Abi yabancı oyunculardan oluşan düzen kuruldu.
Hı hı.
O zaman da takım çok ruhsuz diye kıyamet koptu. Ruhsuz oluyor işte o takımlarda. Her ülkenin kendi dinamikleri var kardeşim. Bunları şey yapmak zorundasınız, dikkate almak.
O abilik dediğimiz terim, örnek veriyorum. Galatasaray sırf bunun için Arda Turan'ı geri getirdi.
Ya abilik de demeyelim. Yani Türkiye'de futbol oynanıyor. Türk futbolcular var bir sürü. Olmak zorunda, yabancı sınırı var. Yani bir çekirdeğinizin Türk oyunculardan olması gerekiyor. Ya işte şey dönemini hatırlayın. 2018-2019'da küme düşüyordu Fenerbahçe. İstediğiniz düzen. Samandıra'da yabancı teknik direktör, yabancı hoca.
Hı hı.
Takımda yabancı oyuncular, yerli oyuncular geri planda. Az kalsın Fenerbahçe küme düşüyordu. Farkında mı insanlar? Son Kasımpaşa'yı yendi deplasmanda. Yenemese küme düşüyordu yani. O yüzden bu futbolun gerçekleri denilen bir şey var. Bu kadar basit.